Evet. Merhaba.
Ne toplantısı yapıyoruz?
Konsey.
Bilim kurulu toplantısı.
Bilim Kurulu.
Bilim kurulu.
Konumuz ne?
Konumuz Aziz.
Konumuz Aziz.
Eyvah eyvah.
Amına şimdi hani şey yapmayayım da.
<laughs>
Mustafa'ya şah çekiyor, kayıkçıya bile şah çekti.
Çeker.
Durdurulamaz bir enerji var içinde ama sevimli. Bir gül bakayım.
Hı hı.
Bir gül bakayım lan.
Ayağında kundura.
Telefonu bana verir misin? Böyle elini şey yapma, kenardan alacaksın ama, tamam mı?
Kenardan al, her yere çeksin.
Kimi? Seni mi?
Yok anlamaz ki ya.
Anlamıyorum. Anlamıyorum.
Gösterme. Sen
Konyalı bu galiba. Konyalı mı?
Ha söyle.
ver bana ver. Ben sana al kendine tut demedim. Bana ver dedim telefonu. Sen denileni yap.
Tamam.
Tamam mı? Harbiden denileni yap ama. Kendin bir şey ekleme.
Tamam.
Gitti mi jandarma?
Yorum yapma.
Yok gitmedim.
Şunu açar mısın? Külük yapalım onu ya.
İçine abim benim.
Beni burada en iyi anlayan Yasin.
Aynen.
Burada diye demiyorum.
Sen çok tatlı deli bir insan olduğun için.
Sevdiğim şeyleri de yapıyorsun diye de demiyorum.
Biliyorum.
Seni dış görevlere vereceğiz artık Aziz. Dış görevlere. Petrole gideceksin, çarşıya gideceksin, kemik alacaksın, geleceksin.
Yemek alsan gel.
Tamam mı? Ha?
<laughs>
Olur mu?
Yok abi ya.
Evet.
Ne yapacağız ya o zaman?
Ne yapacağız sen de?
Senin mutfağa şey yapalım, çaycı yapalım.
Mutfağa çaycı yapalım.
Temizlikle beraber. Bütün temizlik işleri sende olacak ama.
Aynen. Banyolar, banyolar.
Yasin kontrol edecek seni.
Tuvaletler. Ben kontrol edeceğim ağzımda pro.
Ha? Olur mu?
<laughs>
Olur mu? Arada börek mörek de açarsın. Bir tezgah yaparız sana.
Bırak da açarız.
Sabahki kahvaltıları sen yaparsın. Bir tane double fırın alırım sana.
O zaman öyle bir şey olduğu zaman ben de bu fabrikanın içine girip çalışmam ki. Öyle olduğu zaman.
Yani
Temizlik işini yapma.
E oraya,
Sadece börek yap.
kürek atmaz o zaman.
Mutfağın temizliğini yap. Diğerleri ama mutfağın temizliği sende olur.
Sade temizlik işine bak sen. Kürek atma.
ya ben sana diyorum ya, ben dediğin gibi kahvaltıyı bilmem neyi hazırlarım, bilmem neyi onu yaparım, bunu yaparım ama o zaman fabrikanın içine girip de çalışmam.
Ama fabrikanın içinde olmayacak ama idari binaları şey yapacaksın hani. Oradan dışarı çıkmayacaksın. İyi bir börek yapacaksın. Akşama da yatacaksın mı?
Akşama kadar yatmayacağım canım. Siz 6.30'da bırakın işi. Ben de akşam 6.30'a kadar oralarla uğraşacağım. Ne bileyim onun temizliği, ne bileyim oyun temizliği.
Ha, o binanın komple temizliği senin olacak.
He, temizliği, oyu, o, oyu, buyu o şekilde olur.
Tamam. Bu bir seçenek. Son hamlede bunu oynayacağız, tamam mı? Diyelim herkes senin üzerine yürüyor ya. Tamam diyeceğim. Aziz'e böyle bir iş vereceğiz ama içeri girerken de galoşları takın yoksa Aziz taktıracak.
Ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Hı.
Lavaboya gidiyorum.
Böyle bir şey yapayım mı?
Ya ya zaten öyle bir şey o ben öyle bir şey yap.
Çünkü onlar pisletirse sen temizleyeceksin.
He, çünkü öyle bir şey olduğu zaman ne bileyim ben diyeyim ki dediğin gibi oldu.
Ben sabahleyin kalktım, kahvaltım. Siz mesela siz kaçta geliyorlar? 8.30'da geliyorlar. Ben o zaman öyle bir şey olduğu zaman 7'de kalkacağım mesela.
Aynen.
Anladın mı?
Lan açma değil, yufka alacağım ben sana.
E ya işte zaten burada açılmaz abi.
Bak yufka alacağım. Lan beni bir dinle.
Evet.
Yufkayı hemen döndüreceksin, döndüreceksin, yuvarlayacaksın. Atacağız davula, tamam mı? Sabahları sıcak sıcak yine yufka ama börek yiyeceğiz yani.
Hı.
O sana çocuk oyuncağı o.
Aynen.
Değil mi? Bak bu aklımızda bir seçenek. Seninle olan satrancımızda son hamlem bu benim, tamam mı? Ama bu hamleyi yaptırma bana. Kimsenin ağzına laf verme.
Yok, ben laf vermem dediğim gibi. Öğlen yemeğe geliyoruz, o geliyor, bu geliyor. Ben koloşları zaten taktırırım takmayan da olsa.
Aynen.
Takmayan git dışarıda, al yemeğini dışarıda ye. Anladın mı? Kim olursa olsun yani hiç fark etmez. Ona da söylerim yani.
Tamam. Seni seviyorum biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum.
Biliyorsun değil mi? Ben sana ne diyorum? Kardeşim diyorum yani. Herkese kardeşim demiyorum çünkü.